Saydım. Evet, yalan söyledim. Ama senin yüzünden.
Benim yüzüm.
Evet, senin yüzünden. Ya korktum. Yapacaklarından korktum. Tamam. Bu çocuklar bir hata etmiş, olmuş, bitmiş, gitmiş. Ya sonuçta bu kız senin torununu taşıyor karnında. Maçarilerin veliahtını taşıyor. Ha işte tam da bu yüzden torunumu senin bu hiddetinden korumak için yaptım.
Korktuğun için ha? Korktuğun için. Ula ben Osman Maçar'ım ula. Ben az önce torunumu taşıyan kızı başka birine veriyordum. Bundan korkmuyorsun da bundan mı korkuyorsun ha? Senin sıfatını al. Sana gelince sakın ağzını açayım deme ha. Siz Azil'le Güneş'in ardından bu azgınlığı nasıl değiştirirsin diye arkamdan dolaplar çeviriyorsunuz ha. Al bu kızı, çık dışarıya. Senin gözün